Merhabalar, şu anda Rami Kütüphanesi'ndeyiz ve Rami Kütüphanesi dünyada en büyük üçüncü alana sahip olan bir kütüphane. Şu an olduğumuz alan daha özel bir alan. E, zaten ambiyansı da bambaşka. Merhabalar, şu anda Rami Kütüphanesi'ndeyiz ve Rami Kütüphanesi dünyada en büyük üçüncü alana sahip olan bir kütüphane. Çok da sık ziyaretçisi var. Yanımda Rami Kütüphanesi'nin müdürü Ali Bey var. Merhabalar tekrardan.
Merhabalar Duygu Hanım, hoş geldiniz kütüphanemize.
Hoş buldum. Çok sık ziyaret eden ziyaretçilerinizden birisiyim aslında. Çok severek geliyorum ve gerçekten ambiyansı, koridorları, her yeri özenle yerleştirilmiş alanlara sahip bir yer.
Rami Kütüphanesi'ni biz e, geçmişin tanığı, geleceğin kaynağı olarak e, mottomuz bu. İçinde bulunduğumuz mekan iki yüz elli yıllık tarihi olan bir mekan. bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar e, yaklaşık yüz kırk yüz elli yıl gibi bir süreçte kışla olarak askeri maksatlı kullanılmış. E, daha sonrasında farklı zamanlara kadar farklı işlevler olmakla birlikte on üç Ocak iki bin yirmi üç yılında kütüphane olarak hizmete açılmış bir kurumdan bahsediyoruz. Rami Kütüphanesi'nde sizi etkileyen diyelim, aldığınız o duygunun sebebi biraz tarihi bir, bir mekanda.
Çok hisli, sanki koridorlar yaşıyormuş gibi, eşyalar konuşuyormuş gibi, kitaplar böyle bambaşka sıralanmış.
Evet, özellikle restorasyondaki o başarı, burası kütüphanenin restorasyon öncesindeki görüntülere baktığınızda çok tabii ciddi tahrip olmuş. Fakat restorasyon sonrasında başarılı bir restorasyon, hem yenileme hem yeniden inşa hem eskinin korunmasıyla, kullanılan malzemenin de doğal malzeme olmasıyla o, o ambiyans korunmuş. Tabii burası sonuçta iki yüz elli yıllık bir tarihi geçmiş olan bir yapıdan bahsediyoruz. Burada yaşanmışlıkların olması doğal.
Buranın altını galiba çizmek gerekiyor değil mi? Hatta şöyle bir müzeniz de var sizin. Bunu da izleyicilerimize aktarmak isterim. Buranın e, kazı çalışmalarında bir müze yapılmış çıkanlardan, öyle değil mi?
Kazı, evet. Kazılarda çıkan, restorasyon çalışmalarına çıkan yüzeysel kazılardaki bir takım objeleri biz sergilediğimiz bir müzemiz var. E, ziyaretçilerimizi kütüphanemize geldiklerinde müzeye de bekliyoruz.
Peki neler yapıyorsunuz günleriniz burada, bu şahane kütüphanede neler geçiyor?
Rami Kütüphanesi öncelikle çok ciddi sayıda bir milyon altı yüz elli bin civarında kitabın, kaynağın olduğu bir kütüphane. Öncelikle bu kaynağa erişim ihtiyacı olanların erişimini sağlayan bir kütüphane. Burada tabii kütüphaneler kütüphanesi dediğimiz bir konsepte tasarlandı Rami Kütüphanesi.
Yaşam döngüsü şeklinde sıfır üç yaştan başlayarak ileri yaşlara dönük her bir yaş grubunun ayrı tematik gruplandırıldığı okuma salonlarının olduğu bir kütüphane.
Burada ben bir parantez açmak istiyorum. sıfır üç yaş dediniz. Ben hatta aslında kendi bebeğimi de oraya getirdim. Ben ilk kez burada gördüm. sıfır üç yaş, yani bebeklerin, küçücük çocukların aslında bir kütüphanesi var, bir oyun alanı var aslında, öyle değil mi? Daha başka yerlerde, kütüphanelerde var mı böyle bir yer?
Çünkü yani şimdi son dönemlerde bakanlığımız bebek kütüphaneleri meselesini gündemine aldı ve muhtelif yerlerde bebek kütüphaneleri açılmaya başlandı. Bebek kütüphanesi niçin var? Çünkü okuma kültürü dediğimiz şey çok erken yaşlarda başlaması gereken bir şey. Yani siz on üç yaşında, on dört yaşında, on beş yaşındaki bir gence, bir çocuğa okuma alışkanlığı kazandırabilirsiniz ama bu okuma kültürüne dönüşmez. Yani o okuma alışkanlığının koptuğu bir noktada okuma kültürüne dönüşmeyince okuma ile arasına fasıla girmiş oluyor.
Evet.
O yüzden biz bebeklerin özellikle çok küçük yaşlarda, yani bir çocuk mutlu olduğu an zihnine küçük yaşlarda kütüphane mutlu olduğu bir mekan olarak kaldığında o çocuğun ileriki yaşlarda da kütüphaneden bağının kopmayacağını düşünüyoruz. O yüzden bebek kütüphanesi kütüphanemizde en çok önemsediğimiz birimlerden bir tanesi.
Çok da renkli görüntüler oluyor zaten.
Evet, öz-, özellikle ben de videolarda burada çekilen, Instagram'da paylaşılan çeşitli videoları gördüğümde gerçekten mutlu oluyorum.
Ee, çok da severek anneler getiriyor.
Çocukların orada e, o, o heyecandan kendilerine geçtiklerine şahit olmak güzel bir duygu.
Ali Bey, peki böyle Rami Kütüphanesi büyük bir kütüphane dedik. Sık sık ziyaretçiler geliyor. Başınıza böyle ilginç bir anınız var mı? Şifahaneye de gideceğiz hatta, onunla alakalı bir anınız var mı sizin?
E, iki, iki e, hatıra e, zihnimde hemen söyleyine canlandı. Bir tanesi Rami Kütüphanesi yedi yirmi dört açık olan bir kütüphane. E, yani sadece bayramlardan bir tanesinde iki günlük bir ara verdik bu açıldığımız günden bugüne sekiz aylık süreç yaklaşık. O iki günün dışında Rami Kütüphanesi hiç kapanmadı.
Aa.
yedi yirmi dört saat açık kaldı. Bir akşam bir baba kütüphanemizi güvenlik görevlilerine başvurarak iki gündür çocuğunun eve gelmediğini ve buraya sık çok sık kütüphaneye geldiğini, muhtemelen burada olduğunu ve çocuğuna bakmamızı, onu bulmamızı istedi ve çocuğu kütüphanede bulmuştuk. Yani çocuk, o çocuğumuz, o gencimiz iki gün boyunca buradan hiç çıkmayarak, işte temel ihtiyaçlarını da burada, burada gidererek ders çalışmaya ara vermeden evine geçmemiş. Bu tabii biz çocuklarımızın, gençlerimizin evlerden bağlarını kopsun istemiyoruz ama bu bizim için tatlı bir hatıraydı.
Evet.
Bir başka anı da kütüphanemizde çok sık olmamakla birlikte sergilerimizi, biz kitap şifahanemizde yazma eser sergileri sergiliyoruz.
dokuz yüz yıllık, altı yüz yıllık kitapları değil mi?
Aynen öyle.
Orada saklıyorsunuz, bakıyorsunuz.
Tabii kitapta insan gibi yaşayan bir varlık. Dolayısıyla bu yedi yüz yıllık, sekiz yüz yıllık süreçte yıpranıyor. Bu yıpranan kitapları bizim eski haline, sağlığına kavuşturduğumuz birimimize kitap şifahanesi diyoruz. Aynı zamanda şifahanemizin bir yazma eser sergi salonumuz var. Burada tematik Çeşitli eserleri sergiliyoruz. İşte ilk sergimiz İstanbul Fatihi Fatih Sultan Mehmet'in kendi kütüphanesindeki eserleri sergiledik. Sonra Ramazan ayına denk geldi. Kutsal Risalet başlığıyla musafları sergiledik, Kur'an-ı Kerimleri sergiledik. Bu sergilere gelen bir hocamız, akademik kimliğiyle olan bir hocamız şifahaneye geldiğinde kendisinin de şifa bulduğunu, o eserleri incelemiş olmaktan kaynaklı gözlerinin daha iyi gördüğünü hissettiğini, dolayısıyla bizim yazma eser şifahanemizdeki sergileri kaçırmadığını söylemişti. Bu da benim için çok farklı bir açılım olmuştu.
Çok manevi aslında bir dokunuşa dile getirmiş. Yani o şifahane sadece kitaplara değil insana da dokunuyor demek ki.
Çünkü siz baktığın, Batılıların bir sözü var. Baktığınız şey, bakış açınızı değiştirirseniz baktığınız şey değişir diyor. Siz o eserlere o gözle bakıyorsanız, şifa bulmak niyetiyle bakıyorsanız o eserler muhakkak size o şifayı sağlamış oluyor. Bu da benim için unutulmaz anılardan bir tanesiydi. Atatürk'le ilgili Türkiye'de hatta dünyada basılan tüm eserlerin olduğu bir kütüphane, yirmi beş bin burada eser mevcut. O bilgiyi de vermiş olayım. Araştırmacılara açık olan bir alan. Yani burası normal okuyucuya açık değil. Bu fotoğrafta da Atatürk'ün kitapla temasının nasıl olduğu ile ilgili bir fikir veren bir fotoğraf. İyi okuyucu olduğunu, evet evet aynı zamanda işte bazı eserlerinde sergilendi.
Özenli bir köşede yapmışsınız.
Burası Atatürk İhtisas Kütüphanesi'nin işte tanıtım salonu gibi kullandığımız bir yer.
Şu an olduğumuz alan daha özel bir alan. E, zaten ambiyansı da bambaşka. Bunun sebebini sizden dinleyelim.
İçinde bulunduğumuz alan kışlanın e, Hünkâr Kasrı. Yani kış, Osmanlı kışlaları, taş kışlaları yapıldığında e, hünkârın da, hükümdarın da o kışlayı ziyaretinde geldiğinde ağırlandığı bir mekan e, olur. Bu mekana Hünkâr Kasrı denir. İçinde bulunduğumuz alan e, Rami Kışlası'nın Hünkâr Kasrı. Fakat bu kasrın, e, Hünkâr Kasrı'nın diğer kışla Hünkâr Kasırlarından bir farkı var. E, İkinci Mahmut döneminde bu kışla yapıldığı tarihlerde e, Yeniçeri Ocağı malum e, bozulmuş ve lağvedilmiş, yeni bir ordu kurulmuş. Fakat hala Yeniçeri askerleri şehirdeler. E, Yeniçeri askerlerinin bu Osmanlı-Rus Harbi ihtimali de var. Bu e, patlak verdi verecek söylentileri de gündemde olunca Yeniçerilerin bu e, savaş e, ortamını fırsat bilip ayaklanma yapmaları, ihtilal yapmaları e, ihtimalle binaen e, ikinci Mahmut devlet yönetimini e, saraydan buraya taşıyor ve iki yıl boyunca buradan yönetiliyor.
O zaman burada iki yıl boyunca hep yönetim buradan olmuş.
Evet, padişahın kendisi de burada, ailesini Eyüp Sarayı'na getiriyor. E, gündüz devlet işlerini yaptığı e, saatlerde e, burada. E, dolayısıyla şu anda sade görüyorsunuz. Herhangi bir tezyini, o dönemin tezyinatı yapılmış olsa daha o saray hissini hissedecektiniz. Fakat kütüphanenin önüne geçilmemesi için daha sade bırakılmış. E, içinde bulunduğumuz alanın böyle bir hususiyeti var.
Aslında küçük bir saray diyebiliriz buraya.
Tabii ki Hünkâr Kasrı mini bir saray diyebiliriz.
Çok keyifli bir röportajdı Ali Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Özellikle sonda değindiğiniz e, hatıralarınız bizim için gerçekten e, röportajımıza keyif kattı. Tanıştığıma çok memnun oldum. Geco Medya'ya katkılarınızdan dolayı da çok teşekkür ederiz.
Medyanız aracılığıyla ben de İstanbulluları, tüm İstanbulluları ailecek çocuklarıyla birlikte kütüphanemizi gezmeye beklediğimizi iletmiş olayım. Ziyaretiniz için de tekrar teşekkür ediyorum.
Biz bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.